Evet neyse araba. Güzel güzel. Al finishini.
Finish alamadım. Bir dakika.
Nereye sana uçan kafa atarlar, ben de geliyorum sana.
Aa kafa atıyorlar. Ben sağ altlarına girdim ha.
Şu kayadaydı bak. Bu kayadaydı. Bu kayadaydı.
Watch out!
Hamsi finish'imi al. Geri çekiliriz.
Karşısına tutacak.
N R.
Vurulur mu?
Solladı biri beni.
Aldım ben kilimi.
Vurulur, vurulur mu kalanlar?
Gerek yok bence.
Bilmiyorum.
Watch out!
Çıka
Kaç metre? üç yüz.
Alana bak.
çıkabiliriz geri.
Ananı sikim alana bak.
Alana bak. Oski Oski alana bak.
Çık geri, çık geri, çık geri.
Küçük Pochinki'ye gerek var mı?
Hemen iki kilise, iki mini poçinki. İki mini poçinki, iki kilise lan.
Tamam.
Var var.
Geldin mi niye?
Dağım dolu. Dağım dolu.
Dur dur Berkay.
Daha dikkat.
O zaman biri gelsin buraya.
Ben bu ben zaten yanındayım.
Kolum kaşınıyor bu çocuğu sinek.
üç S hamsi.
Yedi.
Oluyor.
Watch out!
Ne diyorsun ya beni?
Yardım ihtiyacınız var mı?
Yo.
Hayır hayır.
Aha indi orada Mert.
Nerede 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 nerede?
Watch out!
Bagisini al, bagisini al. Bagisini aldık.
Marked a location.
Aldı abi.
<laughs>
Buralar boş gibi mesela.
Yemin ediyorum bu.
He?
Oy helal.
Sonunda amına koyayım.
R P ise abi.
Forsa'nın kıyafeti mi?
Ee,
Bir tane daha geçti oradan.
Finish'ini alamadım ya.
üç bagileri var bunların.
Hele şükür baydım amına. Tüm mermimi bitirdim D P'deki ya.
Ama onu bayamasaydım büyük. Aa, kanka öne alsın.
Çok güzel. Vurduğumuz yere alalım. Vurduğumuz yere. Onlar aşağıda kalır zaten, gelmez.
Watch out!
Seri seri girin oraya.
Hangarla yapabiliriz splitini bu arada.
Tamam dur. Biri benim burada.
Hangar da alanda.
Tamam bir kişi oraya gitsin. Ben buradayım.
Berkay gitti.
Tamam.
Hangara girdim o zaman.
Ben de durayım burada.
Hangar değil oğlum.
İyi.
Ne neresi?
Hangara kimse girmez zaten.
Watch out!
Mert, Mert sen de git. Mert sen de git. Buraya gelmezler zaten.
Aynen buraya kimse gelmez.
Gelirlerse arabam
Tam tam ben bu bu taşı alırsak zaten hangara gerek kalmaz. Tamam aldım ben bu taşı.
Okey, ben de bir önünü alıyorum senin yolun karşısını.
Önüme bir, bir kişi de şuraya giderse şu tarafa doğru.
Watch out!
O, o tarafa gideceğim kanka.
Tamam.
çok ileriye gitmeyin bak, araç çizilecek pozisyon kadar yani.
Oo bura ananı sikeyim, adamlar var la. Tam Daphne'yi vurduğum yerde.
Ne diyorsun ya?
Bekle, yine vuracağım, yine vuracağım aynı şekil.
Neredir?
Ya bayarsan girelim oraya uçarak.
Ananı sikeceğim şimdi sinek.
Kaçıyor.
Ne?
Gitti sağ hafif inceden Mert.
Mert baymaya yakın haber ver. Hepimiz başka yerdeyiz. Odaklanalım oraya.
Sinek sümük gibi yapıştı bana ya.
Sıkıntı yok, ben sendeyim.
Bir dakika.
Haber ver bayacağın zaman. Bak geldi bana. Lovumdan geçiyor. Size geliyor, size geliyor. Aradan geçti. Size geldi. Aa, N R X'e gitti. Vuracaklar onu.
Sıktım sık sık. Yön değiştir.
Geri döndü.
Hamsi yanından biri geçerse sık direkt yön değiştirirler.
Ne?
Geçiyorlar. Aa durdu burada. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Watch out!
İşaretime bakın.
Yok gözükmüyor.
Nereden de kalırsam girer miyiz onu söyleyin.
Durdu burada çocuk. Durdu orada çocuk.
Nak nak. Bir canar işaretimi vuralım oğlum, çok kötü pozisyondalar. Free kill.
Neresi?
Vurun oraya, ben arkanızdayım.
İşaret attım ya bir tane. Adamını tutuyor şu an, bir canı var nakın. Yüzde yüz bakın oraya.
Sağa dikkat et Berkay.
Hapsin dediği yere baskı yapmıyorsunuz mu lan?
Şu an yapamıyorum ben. Ne kaldım? Nereden ne kaldım?
Çok iyisin.
Nereden mi aldın? Vuralım nereyi?
İki nak, iki nak aldım nereden?
İki nak.
İki no. E, gir gir gir.
Ne? Ne?
Ben buraya araç almıyorum.
Üç nak, üç nak.
Nere değil o zaman, çok iyisin.
Girdim.
Nere değil. Şurada kaldı, şurada kaldı.
Kesiyorum seni.
Beni almanız lazım kanka.
O farklı takım. Ben alacağım.
R P X bitti bitti, R P bitti, R P bitti.
Bitti mi?
Çizdim buggy'yi.
Bi- bitti. Güzel, üçünü de aldım ben.
Tamam kaldır.
Aldım beni.
Aldım ben Mert'i. Çok iyisin Mert amına koyayım.
Aldım beni, gel gel gel.
Efsanesin. Ben girdim buraya.
Buraya gel, buraya gel. O ev görüyor, ev görüyor, ev görüyor.
Oha. <laughs> Ebe namı.
Tamam hangara dönsün biri serisinden.
Vallahi görüyor bak. Bekle sağa geç göreceğim. Beni görüyor.
Hangarın oraya dönsün biri sizden. Alo.
Dönüyorum ben.
Kanka R P X'in yerine ben de giriyorum.
Çizmesinler.
Ama R P X çok iyi o da ona göre. Bayağı smoklu mumoklu yaşamaya çalışıyorlardı. Hamsi'nin yeri çok iyi oğlum bizde.
Buradan da gelen olmaz herhalde artık amına koyayım.
Mert çok iyisin lan.
Bil biliyorum biliyorum.
Harbi amına koyayım helal lan.
Biliyorum biraz iyiyim. Geçiyorum ben yanına.
Orospu çocuğu sinek ya.
Çocuk mal ya.
Bacını sikeyim ya. Sümük gibi yapıştın ya.
Ben bir de geriye çıktım, arkaya bakacağım.
Geriye mi çıktın? Ben geçiyorum o zaman bunu R P'nin yerine. Yo geçmiyorum.
Ben bir sola bakacağım.
Bek altta fight var, kill çekeceğim ben.
O bir kişi ban, bana da yakın kalsaydı.
Ben geldim sana da.
Oski buradan gelecekler he. Mert bakıyor musun oraya Hamsi?
Vardı
Nak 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 nak.
Neresi? Neresi?
Aldım.
Bak Hamsi oraya.
Aldı aldı.
Arkadaşlar aşağıda.
Hamsi tur atacağım bir.
Ala alandayım alandayım.
Aşağı neresi?
Şu baginin arkasında, baginin arkasında, işaretinde baginin arkasında free kill.
Tamam Mert alanda.
Odaklan oraya.
Smoke içi.
Ivy onlar bak, onları vuralım. Alan zaten çok güzel. Ben bir yaklaşacağım ona.
Bekle bir tık öne gidiyorum.
Aynen Mert. Nate atacağım ona, koruyun beni. Aa çıktı oradan.
Canı bir, canı bir, bir S hadi.
Be bomba atacağım, bomba atacağım, bomba atacağım. Hamsi bekle, bomba
Ben
Ez, aa bilmedi.
atacağım.
koydum solda.
Bak bana, bak bana.
Bekle, bomba attım Hamsi. Patlayacak o.
Bakıyorum.
Patladı patladı patladı.
Hamsi orada kaldı.
Burada var, bu var. Evet gel gel gel.
Ona da bomba atacağım, ona da bomba atacağım.
Sahnenin önünde yiyor. Sahnenin önünde yiyor.
Ona da bomba attım Hamsi, ona da bomba attım. Bir saniye. Çok yedi. Bitti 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 bitti.
Öldü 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 öldü.
I V bitti, I V bitti.
Beni bir alsana, beni al, beni al, beni al Mert, beni al.
Seni aldım, seni aldım, seni aldım. Çok rahatsın, gel.
Buggy'yi bıraktım.
Bekle öne nate atacağım.
Jeep'i alıyorum. Cover yapacağım.
At neydi? Ben de şundan şundan neydi alacağım hemen.
Topaç var bende de.
Düştü düştü düştü.
Neresi?
Düşürdü düşürdü önümüz önümüz.
Önümüzde direkt, önümüzde direkt.
Kafa attım. Yemleyeceğim.
Kafa dikkat et, dikkat et, dikkat et. Alan değil bura.
Alanda alan değil bura, alan değil bura.
Aldım kilimi. Mert sağdan devam, Mert sağdan devam, al beni.
Düşürdüm.
Kanka şurada yatıyor.
Ya iki, iki, iki nak
Berk.
Tam markımda yatıyor.
o zaman.
Oski sana yükseliyor.
Mert ezmeye git.
Ezme tamam gittim.
Ezmeye git, ezmeye git.
Tam tam şeyin yanında.
Vurduk.
Öyle öyle öyle.
Beni alabileceğiniz mi?
Seni aldım.
Alırsınız.
Neredesin? Al hızlı, smokladım ben size.
Attım ben de smoke.
Çok iyisiniz.
Önümüz bomboş.
Alandayız biz. Çok iyi yerimiz var.
Ananı sikeceğim şimdi senin sinek. Orospu çocuğu. Kolumu kopardı ya, bak fotoğrafını atacağım bir maçta. Orospu çocuğu ya.
Gel gel. Arabamız var mı?
Buggy kalsaydı keşke son maç. Oski.
Ney ney ney.
Mert gel.
Buggy kalsaydı keşke.
Mert.
Lan sağ üstte bagi durdu.
Sağ topa kim durdu? Alana gir kanka istiyorsan.
Geliyorum.
Gidelim.
Gidin siz.
Oski'ye gitsene, Oski'ye git.
İn bir Mert, ben bir şöyle gezeyim isterseniz.
Canı bir canı bir baginin arkasında canı bir.
Ha, işaret, hızlı işaret, hızlı işaret.
Kafa atın.
Öldü.
Öldü.
Çok iyisiniz.
Bomba. O mu attı?
Burada sağlam buggy var.
O.
Biri bana gelsin, şu buggy'yi alalım.
Geldim.
Ben
Geldim sana.
Gel gelsin biri bana.
geliyorum Hamsi. Tamam alın kanka, kalmasın araba.
Alanı yiyeceğiz ama o buggy'yi alalım, arabamız yok.
Oski araban var mı?
Yok.
Tamam. O buggy solda, buggy solda buggy.
Bagi.
Hızlı al şunu, hızlı al, hızlı al, hızlı al.
Dolu. Fazla sekmeyin he.
O smoklu lan bura.
Yok alandayız. Gelin abi.
Lan dibimiz smoklu. Bomba çektim.
Dibimiz nerede?
Bakacağım.
Getsu, Getsu'nun kalanları onlar.
Çok e, gitme bir, gitme bir. Neyi satıyoruz?
Bende araba yok ha. Ben sola bakıyorum.
Siz içinden geçebilirim. Siz içinden geçebilirim. Çok iyi.
Uçtu öldü bitti.
Nice.
Öldü.
Sol var, sol var, sol var, sol.
Öldü. Bitti bitti bitti.
Oralara girebiliriz bak, alan.
Drop arkası, işaretim drop arkası.
Ben inceden bakıyorum oralara.
Sol taraf beyler, çok güzel split atabiliriz isterseniz.
Bekle ben
Alan, alan
Aynen erken.
giriyorum ilk.
da her yer boş.
Herkes erken gelip gidebiliriz Oski oraya.
Erken girmesin herkes.
Bize bir kişi kalabilir.
Tamam.
Erken girersek şeyimiz olur. Split atarız, kimseye sokmayız.
Ben erken gittim. Ben erken gittim.
Tamam ben kaldım burada. Ben kaldım burada.
Aa, işaretli yatan var.
Beni de alsana Hamsi, bırak yere. Hamsi beni de alaydın.
İşaretimde yatan var. İşaretimde. Aa, bura çok şey.
Hamsi beni de alsaydın.
Adam var oralarda.
Hamsi beni de alsana.
Buraya girin buraya.
Motor var, motor var.
Bak biri de bu kayaya girebilir.
Baydım.
Çok iyisin lan.
Bura.
sekiz kişi kaldı ona göre.
İşaretime bakın.
Bir şey diyeceğim. Sağdan adam gelebilir mi?
Attıklar. Şuraya baksanız abi, açınız yok mu buraya? Beni baydı.
Benim yok.
Kesiyorum.
Arabası olan birisi alır beni.
Benim yerim çok güzel, siz gidin.
Benim yok arabam.
İşaretimde var. İş nakımı kaldıracak işaretimde. Aa, sağımda da araba var.
Mert.
Aa, ben bir tık kötü kaldım.
Ben gidemem gidemem.
Sal beni.
Hamsi öldü, Hamsi öldü.
Bana kafa, bana bak, bana bak, bana bak. İki kişi geldi bana.
Hamsi'ye bak, Hamsi'ye bak.
Bana bak, bana bak. Helal, bir kişi daha var orada.
Aldınız mı nakı? Gireceğim dibine.
Bayılttım orayı.
Bir tane daha var orada.
Ezdim, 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 ezdim.
Helalsin.
Arkon'u da vurdum.
İkiydi, ikiydi orası, ikiydi.
Evet.
Evet evet. Mert dikkat et, sağda var. Mert etraf çok kalabalık.
Asa... Burada, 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 burada. Onu vurursunuz oğlum, onu vurursunuz.
Tamam, safe oynayın abi. Bir tık fazla şımardık.
Oski fazla sekme.
Onu vurursunuz kanka.
Bagisini patlatın onun.
Öldü sanırım o da.
Bagisini patlat onun.
Bagisini patlatsana oğlum.
Öldü. Ö- öldü mü? Öldü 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 öldü.
Yok.
Çok iyi.
Hayır ölmedi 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 ölmedi.
Ar yukarıya bak Berkay, ev taşına.
Oski drop arkası.
Oski abi iki kişisine safe oynayın biraz, dikkat edin yani.
Alanda yeriniz çok güzel kanka.
Onu mermim kalmadı.
Nasıl? Oğlum o sağdakini vurursunuz ya. Bak birinden ne kaldı Solkay. Tepeden ne kaldı?
Aynen aynen. Solkay tek büyük ihtimalle.
Kanka aldı da kırka yirmi üç.
D P'inde.
Tamam abi, sadece garantiye sık. Oski abi bir şey diyeceğim.
Oski sol üstün drop.
Sağlı sürünsen onu vurabilir misin diyeceğim de sola düştü an.
Vururum da.
Sol üstü bitirmeye çalışın, sağ tek zaten. Abi birini daha var, sol üstte baksana Berkay.
Oski. Oski bak şu kaya, hani bu ağaca geçersen belki görürsün.
Sol orkaya kanka gitmem lazım ya.
Çok iyisin.
Çok iyisin oğlum sen.
Abi efsanesin.
Sen çok iyi bir oyuncusun.
Sol, bu, şey bir o zaman tepede.
Drop arkasıydı.
kırk bir tepede büyük ihtimalle. Aynen gördün. Oski abi onun üstünde de var. Onun üstünde de var.
İdareli kullan.
Kanka son mermim.
Vurdun onu, çok açık.
Berkay çok açık.
Son değil, son değil.
Nerede nerede?
İşaret at.
Bagi arkası, bagi arkası.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Taşta da var. Berkay, Berkay taşta da var. Onu taşta da var, sol taşta.
Çok iyisin oğlum.
Orada.
Helal lan size.
Helalsiniz be.
Helal lan size.
Ananın amın, ananın amın.
Ne diyorsunuz ya?
Sıfıra sıfır mermim.
Ananı sikim.
Bak.
Son iki kill olmasa benden bir sikim olmaz amına.
Ne diyorsunuz ya?
Kaç kilo aldık amına koyayım.
<laughs> Oğlum aşırı sarmadı mı?
Oğlum
Anasını sikeyim.
Ananın amı.
sıfıra sıfır diyorum mermi lan. Bak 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 bak.
on, on yedi.
on yedi kill.
Ananı sikeyim.
doksan beş hasar. Oh, abi M V P benim amına koyayım.
<laughs> doksan beş mi?
Ananı sikim, iki kill aldım.